Normal game'den sonra başladık. Ne yazmaya başladık? Ban Honor. Honorları sayacağım. İki honor almışız şu an. Insta'dan yaz, kim kimin anasını sikiyor görürüz yazdım. Bu yüzden ban yedim amına koyayım. Türkçe yazdık diye falan filan galiba. Ghost'ları ben ne kadar erken basıyorum lan. Seviyorum bayağı bu kadar erken ghost basmayı. C S kaçırmamak şu an yegane temelim ve amacım. Okey. Bir tane de C S üstünlüğüm var. Mi, milyon, pardon, ward kestim ya oradan dolayı. Normalde burada yirmi beş olması lazım ama benim galiba yirmi altı olacak. C S kaçırmayacağım. Zinza bana gelebilir. Aynen, Zinza gelebilir. Malım. Anneye küfür mü? Fuck your mother. Burayı bir freeze baksın ya. Bir V kaybettirdiler bana. Güzel. Burada last satmak daha iyi. Daha çok minyon kaybediltiyor. Fate serisi miydi onu bir hatırlamıyorum. Ama şş, atarım lazımsa. Güzel bir şarkı. Yalan yok.
Anime şarkısı mı bu? İlk defa senden duydum bunu. Rats bana Prime'le abone oldu. Teşekkür ediyorum reis. Teşekkür ediyorum Prime'le abone olduğun için. Yardım edin. Galiba hızlı pushlamam lazım. Ayakkabı bitirebilirim şu an. Sonra Void gruplarına doğru bir yürüyüşe çıkabilir bizim support'ta. Ben ayakkabıyı bitirip lane'e gideceğim. LOL değil mi? E mesela bizim top lane Richard şimdi ne yapacağız? altı level Gnar var. Duvara zınk diye koyacak. Evet. Mid'de wave kaybediyorlar şu an. Akali fena sıkışıyor. Boşa. Xin Zhao volley fight atıyor. Bakalım neler olacak orada. Yone geldi. Xin Zhao öldü. Voli öldü. Yone çıktı. Yone Akali'yi kesti. Voli Yone'yi kesti. Okey gibi galiba. Son vuruş atmaya devam edeceğiz burada. Hmm. Wave'i büyütüyorum. Wave büyüdükçe base almamız rahatlayacak. Şey değil mi? Teke tekim aslında burada. Gelebilirim ama. Altı aldım. Ben topa move atsam ne olur şu wave'i pushlayıp. Daha bana move'uma bile gerek kalmadı. Helal lan. Zeri gel birebir atalım ya. Kim daha iyi mekanikle A D carry oynuyor onu görelim. Hadi gel ya.
ikiye birde kazanırsınız muhtemelen. bire birde affetmem ama oradan gidemem.
Наши тени скрывались под лампой, чтобы эту любовь не увидел никто. Я попробую стать на пуанты. Сердце плачет со мной, это скроет пальто. Возьми меня, я к тебе, о тебе, для тебя вся. Может,
Gene Xin Zhao bottaymış gibi hissiyatlar başladı bende.
любят на ладонях.
Okay, burayı salalım. C S'im çok iyi. Güzel yana o. Freeze bakmazlarsa okey. Bakmıyor. Değil mi? Bakmıyor aynen. Güzel. Wave'i pushlarsa iyi olur. Tamam, güzel pushluyor üstüne bir de. Kaçırmadık gene çok bir şey. Birazcık hızlı pushluyor ama galiba yetişiyorum. Bir tane C S kaçtı galiba. Bu da şu. Yok, iki kaçtı. Ama birinin X P'sini alıyorum galiba. Tamam. Kaçma. Seçem hoş geldin. Bugün Tryhard yedi kere günü. Master hesapta oynuyorum. Güzel. Dakika dokuz, doksan C S. Tabi reset daha bakabilirim ha. Yalan yok. No. Şok.
Забыла, но ты не один. Мои губы с тобою не спорят.
Kasıyor mu Zayık Master'a? Deneyeceğiz. İlk maçı kaybettik. Bakalım ikincisindeyiz.
Может, я зря.
Vallahi yüz elli L P falan olsak çok kafi. elli, yetmiş beşlik elliyiz şu an. Bakalım deneyeceğiz. Şu maçı kazanırsak güzel olacak da top lane'imiz biraz engelli gibi. Karşı A D carry iyi gibi. Şey değil mi? Bir ayarım farklılaşmış benim. Buradan basıp atabiliyordum ben. Buradan üstüne tıklayıp atabiliyordum ben eskiden. Şu an niye atamıyorum?
Hah. Bunun ne işe yaradığını öğrendim şu an sonunda. O açık kalsın. Zinza botta görüldü. O güzel. Şunlar ne işe yarıyor ya? Bunu biliyorum. Şu ne işe yarıyor şunlar? Tamam, bir daha görmeyeyim, tamam mı sizin bana öyle sol sağ hareketlerinizi? Eyvallah Ahmet.
See you dancing there, you go all night long. You ain't watching no one else, girl, in your zone. I feel it every night. I wanna strike the match. You ain't with nobody else, girl, let me know. 'Cause I love the way you are, but you won't let down your guard. And I need you to just open up for tonight.
Okey, daha kazanma ihtimali yok buradan.
All these candles burning out.
Güzel. Mahvolmuş bitirdik. iki kill aldık. C S'imiz gene okey. Let's go. Devam. Yakala chat. Yakala, yakala chat. Yakala chat. Yakala chat. Hisset. Müziği hisset. Güzel kayıt yaptık. İşimiz bu. Seçen. Of. Fiora'dan güzel dodge. Fiora'dan güzel oç. Zınk. Fiora'dan güzel de vuruyor. Zınk. Yok, burayı buraya oynayamaz ya. Fiora o kadar faker değildir. Güzelsin Akali. İyisin. İyisin. Çok güzel flash. Helal olsun. Güzel dodge. Bir tane daha. Güzel. Beğendim takımın genel oynayışlarını.
You won't let down your guard. And I need you to just open up for tonight.
At o E'yi oradan, bir daha görmeyeyim seni böyle kliklediğini bizim üstümüze doğru.
Sing it loud. Baby, I'm floating, there's no way I'm coming down. And our hearts beat in time. Make it feel like we escaped to paradise. I give you my love, 'cause I need you now. I give you my all before these candles burning down.
Of, dodge'lara bak.
Very Flash Ghost ulti. İyiyiz. Yine mahvolmuş artık Doran'dan buradan tekrar can çalacağım. dört yüz canımız vardı. Bak bu wave'i aldığımda kaç canım olacak? dokuz yüz canım oldu. dört yüzü dokuz yüz oldu bir wave'de. Yine Morgana karşı tuttur mu bitkinlik mi? Dur gibi. Ama Cleanse eğer A D carry'sen Cleanse de. Öbür türlü ee, Ghost gibi. Supportsan Assassin varsa Exhaust, kill alabileceğin matchup'sa Ignite. Support'un eğer ikiye ikide güçlüyseniz, dedim mi ben buradan kuleye baksam daha iyi gibi. Çarptı aslında ha. Aşırı güçlü değil M F Karma versin Ilan Morgana. Yani M F Karma'da ben de Ignite girerdim. Ha, karşı takımda Assassin yoksa top side'da Exhaust'a gerek yok. Yani Zed, Talon, Fizz, Qiyana bunlar yoksa Kata falan filan Exhaust daha iyi. Ha şey Ignite daha iyi. Okey, o zaman Ignite. Bak on bir level oldum, adam dokuz level. Ya yayınlar Özleyeceğim. Aleykümselam. Hoş geldin Özleyici. Benim Instagram'a atmış gene bok fotomu. Ailem soruyor bu ne diyor. Sen misin? Sen paylaşıyorsun diye. Diyorum yok yok. Kliplerimi paylaşman lazım daha çok. Eğer böyle ünlenmesini istiyorsan. Mal mal bir sürü klibim var.